Yani biz şunu soruyoruz artık arkadaşlarla kendi aramızda. Bunlar AK Parti'nin gizli elemanları mı yoksa gerçekten de muhalefet rolü mü yapıyorlar? Onu harbiden artık kestiremiyoruz. Çünkü bizde de bir bıkkınlık var. Hani genç olarak bir yerden bir hani umut etmemiz gerekiyor ki bir şeyler artık yoluna girsin, düzelsin diye. E bakıyoruz muhalefet diğerinden daha beter. Yapacak bir şey bulamıyoruz. Üçüncü yollar da zaten halkın dilinde döndüğü gibi sıkıntılı. Hayırlısı olsun abi. Biz düşünüyoruz ki AK Parti'nin gizli elemanları.
Ya bu iktidarla bu muhalefetin ortak olduğu çok net. Bu belli bir şey. Geçmişe baktığımızda, günümüze baktığımızda artık insanlar bu iktidarla bu muhalefetin ortak olduğunu, bir proje olduğunu anlamıyorsa zaten kördürler. Bu çok net.
Bir de şöyle bir şey var abi. Muhalefet aynı maaşları alıyorlar zaten. Hiçbir zaman iktidar olmaya çalışmıyor. Asıl amaçları ana muhalefette kalabilmek. Çünkü her şeye laf eder ve hiçbir şeyden sorumlu kalmaz. Bu kadar basit yani.
Ben de katılıyorum abi. Vallahi ben diyorum ki AK Parti'nin gitmesi lazım. Yani belli bir yerde öyle. Ben de AK Parti'nin gitmesini istiyorum abi.
Ama muhalefetin de kesinlikle değişmesi lazım. Ana muhalefet.
Baştakinin gitmesi lazım.
Bu muhalefeti değiştirmeden bu iktidarı biz gönderemeyiz ama imkansız.
Ya hükümet muhalefet değil, önce hükümet var bunu konuş bana. Hükümet var mı kardeşim? Hükümet belki var mı? Bak ben bir evlilik, emekli devlet memuru emeklisiyim. 2000 TB'de 3 lira oy veren bir insanım. Bak saat kaç? Saatine bak. 4. Haram olsun ben daha bir yemek de yememişim. Bir simit yedi bir sigara.
Yemezsin ki.
Tayyip Bey geldi lan simitten, dinle beni bir dakika. Çayla simitten geldi. Adalet. Ne adalet mi kaldı ya? Bak. Ev kiralar uçtu gitti. Köyden gelmişim ben şimdi çarşıya. Orada oturup bir çay içtim yok. Bir yemek yedim yok. Ondan sonra bir haber diyor ki tasarruf. Ya kardeşim ne al ne üç kuruş para veriyorsun tasarruf. Ben daha düne kadar emekli memurdum. Asgari ücretten 2 lira fazla aldım. Bugün 2 lira altında alıyorum asgari ücretin. Bugün mesela ben 2002'de Tayyip yolda diye enflasyon, devalüasyon, zamlar, hayat pahalılığı, kuyruklar, işsizlik, yoksulluk. Ben o şartlar altında devlet memuru emeklisiyim. 657, 30 sene devlet memurluğu yaptım. 21 sene oldu emekli olalı. Ben aldım maaşımdan 12 tane kart. Bugün 3 tane alamıyorum. Ya torunum var bende. 6 torun. Niye bana dedi bana telefon al. La. Bırak telefon almayı. Ben torunuma bir 20 üniversiteden torunuma bir harçlık veremiyorum ya. Torunumdan kaçarım ya. Niye şimdi meclis tatilde seçim yaptık. Maaşlarına zam yaptılar. Tayyip Bey'in 40 lira oldu. Ebirinin 30 lira. Antalya'da. La cennette cehennemi yaşarız ya. Cennette cehennem. Bak kimse konuşamay. Cennette cehennem yaşarım ya. Milletin psikolojisi bozuk. Akşam işte eve gideceğim. Ne yapacağız? Gidelim hanım ne pişirdin? Ne yaptın? Ne getirdim ki ne pişirsin? Git fırına, fırında askıda ekmek. Fırında.
Bayat ver, bayatını bana. Git simitçiye askıda simit. Git muhtarlıklara askıda fatura. Ya Allah sonumuzu yesin, ne bileyim. Buradan Tayyip Bey'e ben Cumhurbaşkanımızdır. Ben buna buradan sizin arası sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanım. Emlakler perişan, köylü vatandaş perişan. Ya Allah rızası için bakın, Allah rızası için diyorum ya. Vallahi yani millet bitti ya.
Muhalefet bitmiş. Politika üretemiyorlar. Politika şey yapamıyorlar. Oluşturamıyorlar. Yani şeyi yok. Halkta bir karşılıkları yok. İktidar
Muhalefetin ne yapması lazım sizce?
ya muhalefet topyekün bir yenilenmesi lazım. Yani bu eski şeyler CHP'nin tümen mesela tasfiye edilmesi lazım. Yeni bir sol parti kurulması lazım Türkiye'de. Yeni bir parti kurulması lazım Türkiye'de. Bunlar bu memlekete muhalefet yapamaz.
Rakip yok, rakip. Yetişmiş rakip yok. Türkiye'de yok bu. Onun için Tayyip Erdoğan at oynatıyor yani. Mecbur oynatacak yani. Rakip yok. Bir muhalefet var, bir plan projesi yok, bir şeysi yok. İstanbul Belediye Başkanı bir şey yaptığı yok. Ben gittim İstanbul'u da gördüm. Bir tane şantiye göremedim ya. Hizmet yok, hizmet. Muhalefet de yok, bir şey yok. Tayyip Erdoğan at koşturacak tabii.
Muhalefetin değişmesi lazım, AKP'nin de komple gitmesi lazım iktidardan. Muhalefetin bir kere değişmesi lazım, AKP'nin de komple gitmesi lazım. O zihniyetin, sömürücü zihniyet bitmesi lazım. Ama bitmediği sürece devam eder böyle. Hayat acımasız olur bizim için.
Muhalefet olsa böyle olur mu? Değil mi? Olmaz.
Muhalefet görevini yerine getiremiyor mu?
Getiremiyor. Getirmedi. Sandıklara sahip çıkmadı. Muhalefet yok. Bu seçim kaybedilecek seçim mi?
Getirmedi. Çıkın dedi. Sokağa çıkın, sokağa çıkın. Peşime gelin, peşine gittik. Vurulun, vurulduk. O Atatürk'ün Çanakkale'de emrettiği gibi. Ben size dedi, nasıl size tekrarladı? Ölmeyi emrediyordu. Ha? Aynı onun gibi oldu. Şimdi öz evlat, övey evlat. Emeklime al 7,5 milyon lira maaş alırsın. Abi kiradasın. 5 milyar lira. En düşük kira 5 milyar lira. Abi bu vatandaş ne yiyecek? Yani bunu gündeme getirir. Televizyon aracılığı Allah rızası için. Bak ben 22 yıl oldu emekli olalı. Arkadaş ben 22 yıl oldu. Arkadaşım alsın. 100 mü alıyor? 500 alsın. 500 mü alıyor? 1 milyon alsın. Alsın. Ama Ben 25 yıl hizmet ettim arkadaş. Bugün arkadaş ayrılıyor. Kaç lira alıyorsun abi? 7,5 milyon lira. Ben 22 yıl hizmet ettim. 25 yıl hizmet ettim. Efendim sana söyleyeyim 8.000 iş gününden ayrılıyorum. O ayrılıyor abi. 3500 iş gününden alıyor 10 milyar lira maaş, ben alıyorum 7500.
Ya sabret, sana da verecek ya sana.
Ya baba yok, kurban olayım ya.
Yılbaşına verecek.
Ya yok baba, yok yok.
Ülkemizde muhalefet yok. Yıllardır zaten belli bir sistemde ilerliyoruz. Bu sistem dahilinde de bizi bir şeylere mecbur bırakıyorlar. Şu anda zaten bir mecburiyetin içerisinde yaşıyoruz. Hepsi bu kadar. Muhalefet desen muhalefet yok. İktidar desen iktidar yok. Hepsi bu kadar yani.
Muhalefet var var. Ama uykudalar. Daha uyanamamış.
Ne zaman uyanacaklar?
Yakındır. Yakındır. Uyansa çok şey olacak yani.
İşte tam adamına sordun. Sıkıntı fazla, ondan dolayı sormana gerek yok. Teşekkür ederim.